Fatoş Hoca. Sizinle en son oran orantı konusunda kalmıştık. Şimdi burada oran orantı problemlerinde kalmıştık. Size birkaç tane örnek olması adına problemler çözeceğim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle kalemimizi seçiyorum ve başlıyoruz. Arkadaşlar başlığımız ne? Oran, orantı problemleri. Şimdi bu arkadaşlar bu problemler normal problemlerden biraz daha kolay çözeceğiz. Nasıl? Ben size bu konuyla alakalı bir tane formül vereceğim. Ve bu formül gerçekten hayat kurtaracak kadar önemli. Özellikle oran orantı problemleri çıktığında sadece bu formülü uygulayarak birçok soruyu çözebilirsiniz. Şimdi öğrenci soru geldiğinde acaba burada doğru orantı mı vardı, burada ters orantı mı vardı tarzında kafasını karıştırabiliyor. Vereceğim bu formül sayesinde hiçbir şekilde şeye gerek olmadan, doğru orantı mı, ters orantı mı buna gerek olmadan soruyu çözeceğiz. Peki nedir bu kadar övdüğümüz formülümüz? Arkadaşlar şuraya soruyu iki parçaya ayıracaksınız. Buraya birincide verilen iş, karşısına birincide verilenlerin çarpımı yazacaksınız. Verilenlerin çarpımı. Aşağıya ise arkadaşlar bölü olarak geçecek burası. Bölü ikincide verilen iş, verilen iş diyeceğiz. Buraya da ikincide verilenlerin çarpımı. Bu formülü arkadaşlar bir yere yazın. Dolabınızda, dosyanızda bir yere yapıştırın. Mutlaka bu formül elinizin altında bulunsun. Bakın arkadaşlar çok güzel bir örnekle ne demek istediğimizi açıklayalım. Bu birinci örneğimiz olsun. Örneğimizi şuraya yazacağım. Şimdi örneğimizde şöyle söylüyor arkadaşlar. Aynı güçteki 24 işçi, 24 işçi. Bu işçiler aynı güçte. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Yoksa soruyu çözemeyiz. Günde 4 saat çalışarak, günde 4 saat çalışarak 9 günde bitirdiği işi, 9 günde bitirdiği işi, bazen yazım kötü olabilir, bitirdiği işi, bu işçilerden 8 tanesi, yani 8 işçi günde bu sefer arkadaşlar 6 saat çalışarak, 6 saat çalışarak kaç günde tamamlar?
Tamamlar. Şimdi sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Sorumuz ne diyor? Diyor ki sorumuzda aynı güçteki 24 işçi günde 4 saat çalışarak 9 günde bir iş bitiriyorlar. Ve bu işçilerden biz 8 tanesini alıyoruz. Bu sefer çalışma saatlerini arttırıyoruz. Acaba bunlar kaç günde bitirir? Şimdi soruya baktığımızda soru aslında iki parçadan oluşuyormuş gibi. Bir ilk işçiler, bir de ikinci işçiler. O zaman biz hemen birinci bu soruya geçmeden önce buradaki işimiz ne onu tanımlıyoruz. Yani iş tanımımızı yapıyoruz. Arkadaşlar iş tanımı için 24 işçi günde 4 saat çalışarak 9 günde iş bitiriyor. Ama bu işin ne olduğunu söylememiş. Ev boyamak mı, ev temizlemek mi, örgü yapmak mı, ne iş olduğunu bilmiyoruz biz bunu. Bilmediğimiz için buna bir iş diyoruz. O zaman birincide verilen iş ne? Bir iş. Karşısına birincide verilenlerin çarpımı yazıyoruz. 24 işçi günde 4 saat çalışarak 9 günde bitiriyor. Aşağıya ise arkadaşlar gene aynı işi, gene aynı iş olduğu için ikincide verilen iş de 1. İkincide verilenlerin çarpımını yazıyoruz. 8 işçi günde 6 saat çalışarak bu sefer kaç günde bitirir? İşte biz buradaki x'i arıyoruz arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen sadeleştirelim. Burada 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 12. Burada arkadaşlar 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 6. 6 kere 3'ün ne yapar? 1 bölü 1 eşittir. 6 kere 3'ün 18 bölü x'ten. Burada da içler dışlar çarpımı yaparsak x'imiz neymiş? 18. Demek ki arkadaşlar 8 işçi günde 6 saat çalışarak 18 günde bu işi tamamlayabilirlermiş. Şimdi burada dediğim gibi şeye gerek yok, işleme gerek yok, doğru orantı mı ters orantı buna gerek yok. Sadece bu verilen formülümüze uyaraktan sorumuzu çözebiliriz. Şimdi birkaç tane gene benzer soru çözmek istiyorum size. Sonra testten çözeceğiz. Şimdi bu verdiğim örneği siliyorum. Bir başka ikinci bir örnek yapalım birlikte. Evet arkadaşlar, ikinci örneğimizde de gene benzer bir örnek yapacağız. Örnek diyelim. Grafik tabletten yazdığım için bazen yazdığım şeyler görünmeyebilir ama tekrar kendim söylüyorum sözel olarak. Şimdi bu sefer gene aynı güçteki 10 işçi günde 6 saat çalışarak 8 günde, yani 6 saat çalışarak 8 günde, kısaltarak yazıyorum arkadaşlar. İşimiz neymiş? 50 takım elbise dikiyorlarmış. 50 takım elbise dikiyorlar. Takım elbise.
Peki devam edelim arkadaşlar. Sorumuzun devamı şu şekilde. Buna göre işçilerden 12 tanesi, bu sefer 12 işçi, bakın işçi miktarımız arttı. Günde 10 saat çalışarak çalışma saatimiz de arttı. 24 günde bakın günümüz de arttı. Kaç takım elbise diker? Elbise diker. Şimdi sorumuza baktığımızda arkadaşlar gene bir oran orantı sorusu olduğunu anlayabiliyoruz. Zaten işçi, saat, gün, iş vermiş. Demek ki bu bir oran orantı sorusu. Oran orantı problemlerinde formülümüz neydi? Hemen bir hatırlayalım. Birincide verilen iş bölü birincide verilenlerin çarpımı, ikincide verilen iş bölü ikincide verilenlerin çarpımı. O zaman arkadaşlar biz burada ilk olarak işin tanımını bulacağız. İş tanımı ne demek? Yani buradaki işimiz ne? Okuyalım soruyu. 10 işçi 6 saat çalışarak 8 günde 50 takım elbise dikiyor. Yani bu işçilerin görevi ne arkadaşlar? Takım elbise dikmek değil mi? Verilen görev ne onlara? 50 tane takım elbise dikeceksiniz. O zaman birincide verilen işim benim ne? 50 takım elbise dikmek. Tamam. Hemen yazıyorum. Birincideki işim ne benim? 50 takım elbise dikmek. Birincide verilenlerin çarpımını sağ tarafa yazıyorum. 10 çarpım 6 çarpı 8. Devam ediyorum soruya arkadaşlar. 12 işçi 10 saat çalışarak 24 günde kaç takım elbise diker? İkincideki verilen iş ise kaç takım elbise dikildiğini merak ediyorlar. Yani işi soruyor aslında buraya. X tane takım elbise dikilsin diyelim. Bu benim yapacağım iş. Kaç işçi yapacak bunu bu sefer? 12 işçi günde 10 saat çalışarak 24 günde yapacak. İşte bizim amacımız buradaki x'i bulmak. X'i bulmak için hemen sadeleştirmeyi yapalım birlikte. Bana yardımcı olun. Onlar birbirini götürür arkadaşlar. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 4, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 6. Elimde kalanları yazıyorum. 50 bölü x eşittir 1 bölü 6 oldu mu arkadaşlar? Aynen öyle. İçler dışlar çarpımından x'imiz 6 çarpımı 50'den ne oldu? 300. Demek ki arkadaşlar bakın 12 işçi bu sefer 10 saat çalışarak 24 günde tam 300 takım elbise dikerlermiş. Buraya kadar anlamadığınız bir yer olmadığını düşünüyorum ama şu formülün artık ne kadar önemli olduğunu kavradığınıza göre biraz da test kitaplarındaki sorularımızdan bakalım. Şimdi test kitabını açacağım. Biraz da oradaki soruları çözelim birlikte. Şimdi arkadaşlar şu şekilde sorumuz.
Ne diyor? İki iş için problemde verilen kapasite, zaman, işçi sayısı gibi değişkenler yapılan işe doğru orantılıdır diyor. Ve benim size az önce verdiğim formülden bahsediyor. Birincide verilen iş bölü birincide verilenlere çarpın diyor. İkincide verilen iş bölü ikincide verilenlere çarpın diyor. Bu size böyle kısa bir formülden bahsedip soruyu öyle geçmek istemiş. Hadi bakalım sorumuz nasıl çözülüyor. Şimdi arkadaşlar önce soruyu birlikte okuyalım. 50 işçi günde 8 saat çalışarak 6 günde 240 metrekare halı dokumaktadır. Bakın arkadaşlar hemen birincideki işi tayin edelim. Bu 5 işçinin günde 8 saat çalışarak 6 günde yaptığı iş ne? 240 kilometre kare halı dokumak. Öyle değil mi arkadaşlar? O zaman işimiz ne? 240 metrekare halı dokumak. Bize verilen görev bu. O zaman birincide verilen işim ne arkadaşlar? Hemen aşağı yazıyorum. 240 metrekare halı dokumak. Birincide verilenlerin çarpımını yapıyorum. 5 çarpım 8 çarpım 6. Devam ediyorum. Aynı hızla çalışan 10 işçi günde 6 saat çalışarak 4 günde kaç metrekare halı dokur? Yani bu sefer ikincide verilen işi merak ediyorum. Diyorum ki bu kadar kişi kaç metrekare halı dokuyacak? X metrekare halı dokusunlar. Kaç kişi arkadaşlar? 10 işçi. Bu sefer günde 6 saat çalışarak 4 günde. Şimdi buradan gerisinde arkadaşlar sadeleştirme yapacağız. Hadi birlikte yapalım. 6'lar birbirine direkt götürsün. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 2, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. 2'ler de birbirini götürdü. 1 bölü 1 kaldı mı? 240 bölü x eşittir 1 bölü 1'den arkadaşlar. Burada içler dışlar çarpımından x'im ne oldu? 240 olarak bulundu. Yani 10 işçi günde 6 saat çalışarak 4 günde gene aynı metrekare halıyı dokuyormuş. Kaç metrekare? 240 metrekare. Evet arkadaşlar devam edelim. Bir tane daha sorumuz var. Son olarak o soruyu da çözelim. Çünkü sorular genelde birbirinin aynısı. 5 işçi günde 8 saat çalışarak bir işi 6 günde bitirmektedir. Buna göre 4 işçi günde 6 saat çalışarak aynı işi kaç günde bitirebilir arkadaşlar? Hemen yazalım. Şimdi 5 işçi 8 saat çalışarak bir işi demiş. İşin ne olduğunu söylememiş. Yani teferruat vermemiş. Demiş ki bir iş olarak geçiştirmiş. O zaman birincide verilen işim ne? Bir iş. Ben de bilmiyorum. Bir iş yapacaklar. Kaç kişi yapacaklar? 5 işçi yapacaklar. 8 saat çalışarak 6 günde tamamlayacaklar bunu. Aşağı iniyorum. Buna göre 4 işçi günde 6 saat çalışarak aynı işi kaç günde bitirebilir? Arkadaşlar gene aynı iş olacağı için bu işim gene benim kaç iş? Bir iş yapacaklar. Bu sefer 4 işçi günde 6 saat çalışarak acaba kaç güne bitirir diyorum.
Şimdi amacım buradaki x'i bulmak. Hemen x'i bulmak için sadeleştirmelere geçiyorum arkadaşlar. Hemen 6'lar birbirini götürsün. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 2. Buradan arkadaşlar 1 bölü 1 eşittir 10 bölü x'ten. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X'im ne oldu? 10 oldu. Şimdi arkadaşlar buradan demek ki 4 işçi günde 6 saat çalışarak bu yapacakları bir işi kaç günde bitirirlermiş? 10 günde cevabımız Bursa olarak bulunur. Arkadaşlar oran orantı problemleri bu şekilde devam etmektedir. Siz de Doğru Eksen sayfasında haftalık olarak kısa videolar atacağım. EBA'yı izledikten sonra bu videolara da bakarsanız daha yararlı olacağını düşünüyorum. Hepinizi çok özledim. Hepiniz birbirinize, kendinize, ailenize, sağlığınıza çok dikkat edin. Evde kalın arkadaşlar ve videolarımızı izlemeyi sakın unutmayın. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.